Dostlar herkese selamlar. Oyun dünyasının popüler yapımlarından P U B G oyununun yeni oyunu P U B G Black Budget alfa testi geliştiricilerin beklentilerini oldukça aşmış durumda dostlar. Oyuna yoğun ilgi oldu ve detayları gelin birlikte inceleyelim. Dostlar özellikle de ülkemizde P U B G'nin oyuncu sayısı oldukça fazla ki bunun şuradan da anlayabiliyoruz. Birçok marka P U B G için paket satımları yapıyor. Örneğin telefon operatörleri de buna dahil dostlar. Ve P U B G yeni oyununun tanıtımından bizlere daha önce bahsetmişti ve geleceğini söylemişti ve P U B G'nin Black Budget adlı oyunu, yeni oyunu alfa testini gerçekleştirdi dostlar ve geliştiriciler aslında bu kadar yoğun bir katılım beklemiyorlardı. Yani yoğun bir katılım bekliyorlardı ama katılımın beklentilerin bu kadar üstünde çıkacağını tahmin etmemişlerdi. Test süreci boyunca oyuncuların gösterdiği yüksek ilgi ve alaka oyunun henüz erken aşamasında olmasına rağmen dikkat çekici bir etki yarattığını hem takip eden oyuncular hem de takip eden oyun habercilerinde büyük etki yarattığını gö-, söylemek mümkün dostlar. P U B G evreninin bilindik yapısını daha farklı bir türle buluşturan bu proje alfa süreciyle birlikte oyuncuların radarına güçlü bir giriş yaptı dostlar. Alfa testinin sonunda ekip tarafından paylaşılan değerlendirmelerde P U B G Black Budget oyunu için beklenenden çok daha fazla geri bildirim toplanıldığını bahsetti ekip bizlere. Dostlar oyuncuların test sürecine bu kadar yoğun ilgi göstermesi sonucunda hem oynanış hem de atmosfer tarafında önemli verilerin elde edilmesi sağlanmış oldu. Gösterilen bu yoğun ilgi oyunun gelecekteki test ve geliştirme aşamaları için güçlü bir altyapı sağladı. Geri bildirimlere bakacak olursak geri bildirimlerin çoğunu oyunun atmosferi, görsel dili ve genel sistem tasarımı üzerine oldu. Özellikle P U B G Black Budget evreninin sunduğu karanlık ve gizemli yapı oyunun ana karakterini, yani ana kimliğini ortaya çıkan unsurlar arasında yer aldı. Tabi alfa testine katılanların geri bildirimlerin arasında bazı eleştiriler de vardı. Yani o oyunun olumsuz yanlarını da geri bildirimde bulundular. Peki neydi bunlar? Çatışma anlarının algılanışı, çevresel farkındalık ve uzun süreli tekrarların yarattığı, oyuncular üzerinde yarattığı yorgunluk hissi. İşte bu geri bildirimlerde bundan da sıkça bahsedilmiş oldu. Tabi alfa test boyunca teknik sorunlar ve yetkisiz yazılımlara dair raporlar da gündeme gelmiş oldu. Tabi geliştirici ekip bu aşamada güvenlik kısımlarına da önem vermeleri gerektiğini de bahsetmiş, bildirmiş oldular. Evet, tüm bunlara bakacak olursak özellikle oyunun erken aşamada alfa test sürecinde bu şekilde yoğun ilgi görmesi Aslında ekibin ileride, yani ilerleyen dönemde hem oyunu geliştirmesi hem de yeni açacakları testler açısından önemli bir altyapıyı oluşturmuş oldu ve ekibe güzel bir yol ışığı sağlamış oldu diyebiliriz. Siz dostlar bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmından bekliyorum. Destek olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.